Tanıştığımıza çok memnun oldum efendim.
Ben de çok memnun oldum. Kızım, benim gözüm çok tuttu bu çocuğu. Kibar, şık, benden tam puan sana.
Abart, abart, iyice abart.
Neyse, e, içeride soramadım. Meliha teyzeyi aradınız mı siz?
Aradık tabii kızım, gideceğiz bir iki güne kadar. Pelin, hadi git arkadaşını bekletme. Yaz bir şey söyleyeceğim sana. Bak Pelin'cim, böyle eften püften meselelerle kavga çıkartıp da işi yokuşa sürme. Tamam mı? Çok tuttu gözüm diyorum sana.
Hadi, hadi.
Buyurun efendim hesabınız. Afiyet olsun.
Çok dakik bir insanmışsın.
Geç de olsa geldim ama.
Evet ama kapanır burası birazdan.
Başka yere gideriz. Aç mısın?
Hem de nasıl?
Güzel. Atla.
Parayı neden kabul etmedin Pelin? Yanlış anlama ama bunu konuşmuştuk. Şimdi sen de Sinan gibi kararından dönmüş oldun. Neden?
Burada o kadar çok emeğim var ki. Öylece bırakıp gidemiyorum işte.
Bırakamadığın sadece Filya mı? Yoksa Sinan mı?
Barış.
Pelin, ben senin için bekledim. Sabrettim. Anlayış gösterdim. Sen de benim için bir fedakarlık yapmalısın. Bu şekilde bir ilişki yürütemeyiz.
Ne yapmamı istiyorsun Barış? Yani Filya'yı Sinan'a mı bırakayım? Bunu yapamam.
Sen her dakika burada eski sevgilinle birlikte çalışacaksın. Ben de bunu kabul edemem.
Vay be. Salata yemeyen kız. Enteresan.
Salata mı? O ne ya? Yemek değil ki o. Yani kokoreç dururken. Vallahi yazık ediyorlar bence. Abim.
E açsaydın merak etmesin şimdi.
Yemeğimle benim arama kimse giremez. Sonra ararım, problem değil.
Ee, sen ne yapıyorsun yani? Ne iş yapıyorsun? Biraz kendinden bahsetsene.
yirmi beş yaşındayım. Özel bir üniversitede burslu olarak halkla ilişkiler eğitimi aldım. Uzun süredir küçük bir şirkette marka direktörlüğü yapıyorum. Ya bir de demin şahit oldunuz ki bana çok düşkün bir abim var. Küçük mütevazı bir evde onunla birlikte yaşıyorum. Son olarak yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim.
Böyle dan diye sordum değil mi?
Ya yok, sorun değil de adımdan önce işimi sorman. Ne?
Haklısın, pardon. İsmin ne? Yani şimdi sordum.
Gecenin sonunda.
Peki, öyle olsun.
Bizim okulun orada da vardı. Tükürük köftesi malum. Köfte o tabii. Tükürük köftesi. Öğrenciyiz tabii. Şeklimiz yok. Öyle her zaman paramız falan olmuyor. Ama var ya, olurdu abim harçlık falan verirse gittiğim ilk yer orası olurdu. <laughs> Kemal abinin meşhur tükürük köftesi.
Abin mi?
Evet. Efendim abi.
Neredesin Duygu? E, görüşmem bitmedi mi hala? Geç oldu, merak ettim.
Tamam geleceğim. Sen neredesin?
Oteldeyim.
Tamam geliyorum ben, konuşuruz.
Hadi bakalım. Nereye gideceksin, ben bırakayım seni.
Yolda tarif ederim. Bu arada iyi ki buraya gelmişiz. Yani burası çok güzelmiş. Oradan daha güzel. Böyle rahat, doğal falan.
Vallahi orasını bilemem. Orayı sen seçtin.
O zaman bir sonrakinde de benim seçtiğim yere gideriz.
Efendim?
Otelde misin?
Evet.
Tamam, yanına geliyorum.
Burası mı?
Şuradan girince. Ama şimdi bu saatte uğraştırmayayım seni. Ben giderim.
Emin misin?
Ya yok. Aslında camdaki abimden korkuyorum. Şimdi inip döver falan. Ee, bir daha ne zaman görüşeceğiz?
Bilmem. Daha ismimizi bile bilmeden bu kadar görüştüğümüze göre. Sahi gecenin sonu. İsminizi alayım.
Telefon numaranızı alayım. Hazır olduğumuzda isim koyarız. Bunu yapmak zorundayım.
Tebrikler. Kurtuldun bak bizden. Kolay olmadı ama bitti. Tebrikler. Tebrikler. Kutla yokluğumu. Çok istedin, çok uğraştın, bitti. Tebrikler. Ben yarım aklımla ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.